Herkese merhaba. Bugün felsefe tarihi üzerine yeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu ne? Çoğulcu materyalistler ve atomcu filozoflar. Çoğulcu materyalistler ile kastedilen ne? Bunlar daha önceki İonya felsefesinden farklı olarak evrenin tek nedene, tek kaynağı değil, birçok nedene, birçok kaynağa dayandığını ileri sürenler. Daha önceki videolarda da anlattığımız gibi Milet okulundan Thales evrenin arkesinin kaynağının su olduğunu ileri sürüyordu. İşte bu çoğulcu materyalistler sadece su değil, havanın, toprağın, maddenin, evrenin kaynağını oluşturdukları için bunlara felsefe tarihi kitaplarında çoğulcu materyalistler adı verilir. Bunlardan Empedokles ve Anaksagoras'ı ele alacağız. Bunlar çoğulcu materyalistler olarak felsefe tarih kitaplarında geçiyor. Diğer taraftan da atomcu filozoflar olarak da Leukippos ve Demokritos'un görüşlerine değineceğiz. Tabii ben bunları çok genel bir şekilde, genel ve kısa bir özet halinde sunmaya çalışacağım. Şimdi bu filozofları ele alırken önemli vurgulamak istediğim iki nokta var. Tek tek filozoflara geçmeden önce. Şimdi bu filozofların önemi şundan kaynaklanıyor. Daha önceki felsefe tarihinde, daha önce ele aldığımız videolarda şunu görmüştük. Bazı filozoflar, örneğin Parmenides yalnızca varlık vardır, oluş yok diyordu. Kimileri de oluş var, varlığa yeteri kadar önem vermiyordu. Şimdi bu filozoflar, bugün ele alacağımız filozoflar iki şeyi başarmaya çalışıyorlar. Birincisi, varlık oluş ikilemini ele aşmaya çalışıyorlar. Yani hem varlık vardır hem oluş vardır. İkincisi de oluşun nedeni nedir? Oluş niçin olur? Bunun nedenini açıklamaya çalıştılar. Şimdi tek tek kısaca bu filozofların görüşlerine Hem ontolojik görüşlerine, hem bilgi teorisi görüşlerine, hem politika hem de ahlak konusundaki görüşlerine kısaca değinmek istiyorum. Empedokles ile başlayalım. Ekranda da gördüğünüz gibi onun yaşamı, ontolojik görüşleri, burada dört önemli görüşüne değineceğim. Bilgi teorisinde neyi ifade etti ve politik görüşleri neydi, neyi savundu? Bunlara değinmeye çalışacağım. Yaşamı açısından şunlar söylenebilir. Genellikle ne zaman doğduğu kesin olarak bilinemiyor. Ama şu anda kabul edilen görüşü İsa'dan önce, yani milattan önce 490 ve 430 yılları arasında yaşadığı tahmin ediliyor. Sicilya'da Agregas adıyla bilinen bir kentte dünyaya gelmiş bir filozof. Kendisini tanrı, peygamber, kahin gibi gösterme çabasında olan biri ve çok alanda araştırmalar yapmış yetenekli bir filozof olarak biliniyor. Hangi alanlarda araştırma yapmış? Mühendislik alanında, politik alanında görüşler ileri sürmüş, biyoloji ve özellikle tıp alanında çok önemli görüşlere imza atmış biri olarak biliniyor. Örneğin İsa'dan sonra 2. yüzyılda yaşamış olan Galen, Galenes olarak da biliniyor. Şöyle diyor Galen: Empedokles İtalya'da tıp okulunun kurucusudur ve Galen'e göre Empedokles'in kurmuş olduğu tıp okulu Hipokrates'in kurmuş olduğu tıp okuluyla aynı düzeyde olan bir okuldur. Yani tıp konusunda önemli düşüncelere imza atmış biri olarak biliniyor. Onun önemi kanımca 3 noktadan kaynaklanıyor. Gerçi daha sonra ontolojik görüşlerine değinirken bunu ele alacağım ama vurgulamaya gerekli görüyorum. Birincisi, varlık konusunda çoğulculuğu ifade etmesi ki bunun ne olduğunu anlatacağım. İkincisi, varlık oluş ikilemini aşmaya çalışan ilk filozof. Bu son derece önemli. Bir de oluş ve yok oluş konusunda ilk neden göstermeye çalışan bir filozof. Ki buna son derece önemli görüşlerdi diye düşünüyorum. Şimdi onun ontolojik görüşlerine kısaca bir göz atalım. Ne demiş onlara bir bakalım. Bilindiği gibi İonya felsefesini ele aldığımızda Milet Okulu ve Heraklites'i ele almıştık. Genel olarak bu filozoflar evrenin kaynağının tek arkaya dayandığını ileri sürmüşlerdi. Örneğin Thales su, Anaximenes hava ve Herakleitos ise ateş olduğunu ileri sürmüştü.
Empedokles ilk defa birden fazla arka, birden fazla kaynak olduğunu ileri süren bir görüş. O su, hava, ateş üçlüsüne toprağı da ekleyerek evrenin kaynağının dört unsurdan ileri geldiğini savunur. Yani ona göre evrenin tek kaynağı, tek unsurdan dört unsuru var. Şimdi varlık ve oluş konusundaki önemli katkısı şu, varlık ve oluş ikilemini aşmaya çalışmıştır. Bilindiği gibi Parmenides varlık vardır diyerek Ele okulundan Parmenides'ten bahsediyorum. Varlık vardır ve ona göre varlık bölünemeyen, parçalanamayan, hareket edemeyen, değişim ve oluş içerisinde olmayan tek bir bütündür. Böyle bir görüşü ileri sürmüştü. Herakleitos ise oluşa dikkat çekmişti. Şimdi Empedokles bu iki zıt düşünceyi, bir tarafta varlık, bir tarafta oluş, bu iki zıt düşünceyi, bu ikilemi aşarak düşünceyi üst bir aşamaya sıçratan bir filozof olarak karşımıza çıkıyor. Ona göre hem varlık vardır, hem oluş, hem de yok oluş vardır. Şimdi ona göre oluş ve yok oluş dört unsurun hava, su, ateş ve toprağın birleşmesinden ve ayrılmasından meydana gelir. Şimdi ona soruyorlar, ya evrende bu kadar birçok nesne var. Sen bu nesneleri dört nedene nasıl dayandırabiliyorsun? Olsa olsa 20 tane bunların bileşiminden, bu dört unsurun bileşiminden olsa olsa 20-30 tane nesne ortaya çıkabilir diye itiraz edenlere karşı şunu söylüyor. Ressamı düşünün diyor. Bir ressam belirli boyaları var. O boyaları belli bir oranda, belli bir ölçüde karıştırdığı zaman çok çeşitli renkler elde edebilir. Benim savunduğum da o. İşte hava, su, toprak, ateş, bunları çok farklı bir şekilde ve çeşitli oranlarla karıştırırsanız birçok nesneyi elde edersiniz. Peki ama bu nesneler nasıl bir araya gelecek? Yani bu ateş, su filan, ya bu nesneleri bir araya getiren nedir? Yok eden nedir? Tabi oluşu izah edebilmek lazım. Yani oluş neden oluyor, yok oluş neden oluyor? Tabi o zamanki görüşe göre Empedokles şöyle diyor. Birleşmeyi sağlayan, nesnelerin birleşmesini sağlayan sevgidir.
Ayrışmayı sağlayan ise nefrettir. Fakat unutulmasın, bunlar materyalist filozoflar. O yüzden sevgi ve nefret de maddi bir şey olarak tasarlanıyor. Bu son derece önemli. Bunu vurgulama gereği duyuyorum. Bilgi teorisi konusunda neler ileri sürmüş? Algı konusunda ileri sürmüş olduğu bir görüş var. Diyor ki algı şundan kaynaklanıyor. Yani insanın algısı, beynimizde oluşan algı şundan kaynaklanıyor. Nesneler, dışımızda, çevremizdeki nesneler bir salgı üretirler dışarıya doğru. Gözümüz de, insanın gözü de bir salgı üretir. Bu iki salgının bir araya gelmesinden algı oluşur. Algıyı böyle materyalist bir şekilde izah etmeye çalışıyor. Onun bilgi teorisindeki algı konusundaki görüşü çok ilginç bir yaklaşım olarak önümüze duruyor. Peki bu bilgi konusunda, bilgi teorisi konusunda dikkatinizi çeken nedir? Şuna dikkat etmenizi rica ederim. Bilginin oluşmasında yalnızca var olan nesne değil, öznenin de katkısı var. Dolayısıyla bilginin oluşum sürecinde özne ve nesnenin ilişkisine dikkat çeken bir filozof olarak da karşımıza çıkıyor. Politik görüşleri aslında Empedokles demokrasiyi savunmuş bir düşünür. Aristokrat kesime karşı demokratların yanında yer alan, hatta tüm varlığını bu konuda harcamış olduğu ileri sürülüyor. Zaten bu ele aldığımız filozofların hepsi demokrasi çağının filozofları ve büyük ölçüde demokrasiyi savunan filozoflar. Empedokles de demokrasiyi savunan ve Demokrat Parti'nin yanında yer alan bir filozof olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim Anaksacı olarak ele almak istediğimiz çoğulcu materyalistlerden biri Anaksagoras. Bu filozofun da konulardaki görüşlerine değinmeye çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz gibi yaşamı, ontoloji konusunda yani varlık konusundaki üç önemli görüşüne, bilgi teorisine kısaca değinmeye çalışacağım ve politika konusunda neler söylemiş, neleri savunmuş onlara kısaca değineceğim.
Burada bir şeyi vurgulama gereği duyuyorum. Filozofları çok özet ve genel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani bunlar hiçbir zaman kitapların yerini tutmaz. Dolayısıyla hani bu videoları dinledim, artık Anaksagoras'ı, Empedokles'i, Demokritos'un görüşleri anladım sanısına kapılınmasın. Burada sadece genel bir şekilde filozofların görüşlerini anlatmaya çalışıyorum. İzlediğim yol ise şöyle: ben bir filozofu diğer filozoflardan ayıran nedir? Yeni gelen filozof hangi tür bir katkıda bulunmuştur felsefeye? Onlara dikkat çekerek felsefe tarihini ele almaya çalışıyorum. Umarım bunu başarıyorumdur ama tabii kendi anlatımlarımı kendimin değerlendirmesi doğru olmaz. Evet, gelelim şimdi yaşamı konusunda bir takım bilgilere başvuralım. İsa'dan önce 500 ve 428 yıllar arasında yaşamış. Bugün İzmir'e yakın olan Urla bölgesine ait bir kentte dünyaya geldiği söyleniyor. Hep söyleniyor ve biliniyor diyoruz çünkü bunlar kesin değil. Atina'ya yerleşmek için gelen ilk filozof. Başka bölgelerden, İonya bölgesinden kaçıp Atina'ya yerleşmek için gelen ilk filozof olarak biliniyor. Daha önceki filozoflardan, mesela Parmenides ve Empedokles'ten farklı olarak görüşlerini nesir, yani düz yazıyla ifade etmiştir. Ötekileri, yani Parmenides ve Empedokles görüşlerini şiirle ifade ederlerdi. Anaksagoras düz yazıyla ifade etmeye çalışan bir filozof olarak biliniyor. Atina demokrasisini daha fazla geliştiren Perikles'in yakın dostu, hatta danışmanı olarak da biliniyor. Ona hocalık ettiği felsefe kitaplarında yer alıyor. Aynı zamanda yaşadığı çağda en önemli trajedi yazarı olan Euripides ile çok iyi dostluk ilişkileri içerisinde olduğu söyleniyor. Anaksagoras, Yunan dünyasında geleneksel tanrı anlayışına karşı görüş ileri süren ve mahkemede yargılanan ilk filozof. Niye yargılanıyor? Eski Yunan geleneklerine göre ay ve güneş tanrılardır. Yani eski Yunan geleneği ay ve güneş gibi gök cisimlerini tanrı olarak kabul ediyordu. Atina'da bu böyleydi. Fakat Anaksagoras gök cisimleri toprak olduğunu ileri sürer.
Tabi bu görüşü dinsizlikle suçlanır. Çünkü nedir? Antik Yunan'ın tanrı anlayışına, geleneklerine karşı durmuş oluyorsun. Perikles'in yardımıyla Çanakkale Boğazı'na geçer. O da Lapseki'ye gider ve ömrünün sonuna kadar orada yaşadığı ileri sürülüyor. Atina'da ilk defa yargılanan düşünür olarak karşımıza çıkıyor. Ontoloji konusundaki görüşleri ilginç. Şimdi ona kısa bir göz atalım. Anaksagoras üç önemli görüş ileri sürmüştür felsefe tarihinde. Anaksagoras, Empedokles'in varlık konusundaki görüşlerini esas olarak kabul eder. Yani varlığın çokluğu olduğunu kabul eder. Hatta Empedokles'in varlık ve oluşu bir araya getirme ve bu ikilemi aşma çabasını da kabul eder. Ancak Empedokles'ten bir konuda ayrılır. Empedokles dört ana unsur olduğunu ileri sürerken Anaksagoras sonsuz unsur olduğunu ileri sürer. Yani tek neden değil, dört kaynak değil, evrenin kaynağının sonsuz olduğunu ileri sürer. Onun ikinci önemli görüşü şeylerin bölünmesinin, ayrılmasının sonsuz olduğunu ileri sürmüştür. Yani sonsuz küçük ve sonsuz büyüklük vardır diye görüşler ileri süren bir filozof. Bu konuda yani maddenin, nesnelerin bölünmesinin sonsuz olduğu konusunda daha sonra ele alacağımız Demokritus'tan farklı düşünüyor. Çünkü Demokritos açısından atomlar en sondur ve bölünemez olan şeylerdir. Anaksagoras her şeyin sonsuza kadar bölündüğü görüşünde böyle bir görüşü ileri sürmüştü. Onun üçüncü görüşü ise şöyle ifade edilebilir. Empedokles maddeleri birleştiren ve birbirinden ayıran iki şeye dikkat çekmişti. Neydi? Sevgi ve nefret. Yani sevgi maddeleri birleştiren, nefret de onları birbirinden ayıran şeydi. Yani bunların hareket ettirici olduğu görüşündeydi. Fakat Anaksagoras ilginç bir kavram gündeme getirir. Empedokles'tan farklı. Sevgi ve nefretin yerine ilk defa felsefe tarihinde nous denilen, yani nesneleri hareket ettiren bir şey olarak nous kavramını gündeme getirir. Nous akıllı ve düzen verici bir ilkedir ona göre.
Fakat nous konusunda daha sonra farklı tartışmalar olmuştur. Kimine göre nous maddi bir şeydir, kimine göre zihinsel bir şeydir. Bu tartışmalar devam etmiştir. Ama nous kavramını ileri sürmesi felsefe tarihinde son derece önemli bir katkıdır. Hatta kaostan kozmosa geçişin nous sayesinde mümkün olduğu ileri sürülmüştür. Dolayısıyla nous yeni bir düşünce ve yeni bir kavram olarak felsefe tarihinde yerini almıştır. Şimdi onun bilgi teorisi konusundaki görüşüne kısaca değinelim. Onun bilgi teorisi konusunda üç noktaya değinmek istiyorum. Duyular, algı ve akıl. Empedokles'in duyumcu bilgi öğretisini belli ölçüde kabul eder Anaksagoras. Ona göre bilmenin ilk kaynağı duyulardır. Daha doğrusu nesneleri tanımak için, anlamak için ilk önce duyulara başvurmak gerekir. Duyular önemlidir. Ancak bilginin bütünlüğü açısından duyular yetersizdir. Çünkü duyular bize yalnızca nesnelerin görünüş verebilirler. Nesnenin bütünlüğünü bize veremezler. Dolayısıyla nesnenin bütünlüğünü sağlamayı başaran aslında nous, akıldır yani. Bu nedenle o insanın hayvanlar üzerinde üstünlüğünü, insanın akla başvuran akılcı bir varlık olduğuna vurgu yapmıştır. Algı konusunda ise Empedokles'ten şöyle farklı düşünür. Empedokles algıyı öznenin salgıladığıyla nesnenin salgıladıklarının bir araya gelmesinden oluştuğunu söylüyordu. Anaksagoras algının karşıtlıktan kaynaklandığını ileri sürer. Yani sıcaklığı hissedebilmek için soğukluğu bilmek lazım. Yani ancak karşıtlık temelinde algılar oluşabilir. Burada onu vurgulamak istediği nokta şu: duyular, algılar önemlidir. Bunlar nesnelerin dış görünüşü hakkında bize bilgi verirler. Ama nesnelerin bütünlüğü yakalamak için akla, nous'a ihtiyaç vardır. Politik görüşleri açısından da demokrasiyi savunmuş bir filozof. Daha önce de vurguladığım gibi Perikles'in danışmanı ve arkadaşı. Anaksagoras konusunda bu kadar yeter.
Atomcu filozoflar, daha doğrusu Demokritos başka bir videoda ele alınacak. Şimdilik görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.